Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere patlıcan kebabı tarifini paylaşmak istiyorum. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zili tıklayıp bildirimleri açmayı unutmayınız. Facebook ve Instagram hesaplarımdan da takibe alabilirsiniz. Tarifimiz için dört yüz gram kıyma, bir tane robotta çekilmiş kuru soğan, bir tane robotta çekilmiş kapya biber, üç tane robotta çekilmiş yeşil biber. Ben köy biberi kullandım. İstediğiniz biberi kullanabilirsiniz. Tuz ve karabiber ekleyip iyice yoğuralım. Öncesinde tuz ve karabiberle sebzeleri biraz ovup daha sonra kıymalı harçla birlikte karıştırarak yoğuralım. dört tane patlıcan kullanıyorum. Patlıcanların baş ve dip kısımlarını keselim. üç parmak genişliğinde patlıcanları dilimleyelim. Kabuklarını soymadım. Eğer isterseniz alacalı soyabilirsiniz. Diğer patlıcanları da aynı şekilde kesip hazırlayalım. Patlıcanlar hazır. Yuvarlak borcam kullanıyorum. Bir tane patlıcan ve bir parça da kıymalı harçtan aldım. Patlıcanın üzerine yerleştirip ortasına çukur oluşturuyorum. Ortasına çukur oluşturmamızın sebebi köftemizin içinin daha güzel pişmesi için. Bir köfte bir patlıcan olacak şekilde borcama yerleştirelim. Çok az kıymadan kaldı. Onu da gözüme az görünen kıymaların üzerine yerleştirdim.
Orta kısmına domates, kırmızı biber ve yeşil biber yerleştiriyorum. Bol domates kullandım. Yemeğimiz domatesin suyuyla pişecek. Çok fazla su eklemeyeceğim. Üzerine biberleri de yerleştirdim. Tekrar üzerine domates dilimleri yerleştiriyorum. Toplamda yedi tane domates kullandım. Salkım domates kullandım. Ortadan ikiye böldüm sadece domatesleri. Sosu için de bir çay bardağı su, yarım yemek kaşığı da salça ve biraz da tuz ekledim. Patlıcanları lezzetlendirmek için kullanıyorum bunu. Her bir patlıcan ve köftenin üzerine gelecek şekilde hazırladığım sosu üzerine döküyorum. Hiç su kullanmadan da pişirebilirsiniz. Ama ben bir çay bardağı kadar su kullandım. Yağlı kağıdı ıslatıp suyunu sıktım. Borcamın üzerine kapattım. Onun da üzerine yağlı kağıtla kapatalım. Açık kalan kısmı tekrar yağlı kağıtla kapatıyorum. Üzerini sıkı sıkı iyice kapatalım ki hava almasın ve patlıcanlarımız çok güzel bir şekilde pişsin. Orijinalinde tabii ki bunları taş fırında pişiriyorlar. Ama biz evimizde fırınımızda pişireceğiz. yüz seksen derecelik fırına verdim. kırk dakika pişirdim. kırk dakikanın sonunda üzerindeki yağlı kağıt ve alüminyum folyoyu aldım. Tekrar fırına verdim. iki yüz dereceye alıp üzeri iyice kızarana kadar pişirdim. Üzeri kızardıktan sonra fırından çıkarabilirsiniz. Sıcak sıcak pilav eşliğinde veya lavaşla dürüm yaparak servis edebilirsiniz. Orijinalinde lavaşla dürüm hazırlayarak servis edilir. Patlıcanlarımız çok güzel bir şekilde pişmiş. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.